Ünal abi hayırlı günler olsun inşallah. Ben Kemal. Ee, burada Yunus kardeşimle bir ölçüm yapıyoruz. Şu anda daha önce gruba atmış olduğum benim bir tavuk vardı. Daha doğrusu bir, bazıları deve dedi. Ben tavuk diyorum abi. Tavuk zaten bu tam bu noktaya bakıyordu abi. Ee, ben kendi çubuklarımla ölçtüm abi. Ee, tam bu noktayı gösteriyor abi. Bu noktada gümüş ve altın veriyor abi. Yunus kardeşim de aynı bu noktayı ölçtü abi. Ayrı ayrı ölçtük.
Şu an
Yunus kardeşim şu anda ölçmekte abi. İnşallah burası için bize yardımcı olursun abi. Çok memnun oluruz. Son nokta olarak düşünüyoruz. Allah razı olsun. Yunus şu anda ölçüyor abi. A- ayrıyetten abi daha önce benim ölçtüğüm birkaç yerde daha önce bir saat önce Yunus hep aynı noktalara noktaladı yani. Dedim maşallah sen bayağı çözmüşsün dedim. Burada da buraya noktaladı. Ben de aynı yere noktaladım. Bir de sen bakarsan abi inşallah seviniriz, iyi olur inşallah. Buraya çalışmayı düşünüyoruz abi.
altını veriyor bu.
Altını veriyor mu? Gümüşün frekansını al. Altını emin ol. Bir de gümüşün frekansını al. Kayanın içinde değil değil mi?
Tam şurada veriyor abi.
Hmm.
Neredeyse.
Belki biraz kayanın içinde e, oyup gömmüş olabilirler. Üstünde doldurmuş olabilirler Yunus. Hay maşallah ne güzel açtı lan havada. Yağmıyor Yunus.
Tam çalışmalı.
Aynen tam çalışmalık da işte. Hazırlıksız geldik. Neyse nasip bakalım ya. Bin yıldır duruyor belki Yunus. Bir ay daha dursun kardeşim. <laughs> Ne diyor?
Gümüş de var diyor abi. Onun kafasına görüyor musun?
Gümüş de mi vardı?
Ben ellerimi hiç oynatmıyorum. Ben sadece yürüyorum.
Yok ben onu çözdüm zaten. Yani bayağı bir kastı yani.
Bak.
<laughs>
Israrla diyor orayı.
Ha güzel.
Boşluğa bakalım mı?
Boşa bak. Sen bayağı çözmüşsün ya bu işi.
Ünal abimiz sağ olsun.
<laughs> Allah razı olsun ya. Ama geliştirmişim bayağı kendini. İlk geldiğimde bayağı uğraşıyordun.
O zaman hiç yakalayamıyorum.
<laughs> Evde çay bardağı arıyordun. <laughs> Evet. Ne diyor?
Bak boşluğu buradan başlatıyor.
Tamam.
Buradan sonra çekmeye başlıyor içeri doğru.
Geriye doğru mu atıyor?
Yani şöyle bir şey.
Hmm. Anladım.
Bak tekrar bakalım.
Orada ilk noktayı verdi.
Aynen. Burada başlatıyor.
Tamam. Başladı. Ha, orada tam geriye çekiyor herhalde.
Tam şurada geri basıyor.
Bir adım var yok herhalde.
Aynen öyle.
Değil mi?
Şöyle. Ha böyle.
Tamam kardeşim.
Ünal abi burada küpe de veriyor. Küpe de baktık. Artık ne olacak sen bulacaksın onu.
Allah razı olsun abi. Yorumlarınızı bekliyoruz inşallah. Selamünaleyküm.